Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Dün R T X dört bin yetmiş Ti'da tanıtılmış oldu. İlk olarak dört bin doksanı gördük. Şahane işler yapıyordu ama çok pahalıydı. Bir diğer yandan dört bin seksenleri gördük. En azından daha makul bir seviyede ama yine pahalı. dört bin yetmiş Ti ise özellikle üç bin doksanı geçen performansıyla beraber ve bin dolar bandındaki fiyatıyla en alınabilir duruma gelmiş oldu. Bize de sağ olsun M S I kanadı SUPRIM X on iki G versiyonunu yolladılar ve sizlere dünya ile aynı anda N D A'yi kalktığı saatte dört bin yetmiş Ti'nin performansından bahsedeceğiz. on tane oyun testimiz var. Bol bol performans testi de yaptık. Bunların hepsini aşağıdaki açıklama bölümünde görebilirsiniz. Ama ilk başta dört bin yetmiş Ti'nin ve tabii ki M S I'nin yaptığı tasarımdan bahsetmek lazım. Açıkçası bizim elimizde yine Supreme X'in dört bin doksanı da duruyor ve yan yana koyduğumuzda boyutlarda ahım şahımda bir fark yok. Yani, e, dört bin yetmiş Ti hala da çok büyük bir formda geliyor karşımıza. Yaklaşık iki kilogram ağırlığında ve gram bazında da iki bin on dokuz gram ağırlığında olan dört bin yetmiş Ti SUPRIM X üç yüz otuz sekiz milimetre uzunluğu, yüz kırk iki milimetre eni ve yetmiş üç milimetrelikte bir kalınlıkla beraber geliyor. Yani gerçekten burada kasa boyutlarına baktığınızda dört bin doksan kasalara sığmıyor diyorduk. dört bin seksen de sığmıyor, dört bin yetmiş Ti de sığmıyor. Burada yine bir yeni kasa gereksinimiz olduğunu söyleyelim. Ama tasarım dört bin doksanla çok benzer. Yine Tri Frozr üç S dediğimiz teknolojiyle beraber gelen fan yapımız var. Özellikle burada altıgen köşeli yapılarına baktığımızda ve tabii ki Torx fanlarda beş sıfır versiyonuyla beraber geliyor. Yine elli derecenin altında çalışmıyorlar. E, ama tabii ki oyun oynamaya başladığınızda ısı değerleri arttığında buradaki fanlar da çalışmaya başlıyor. Şöyle karşıdan baktığınızda zaten kalınlığını ve ne kadar iyi bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Yine üçgen kesim şeklinde yapılmış. Bu da hava akışının daha iyi olması burada sağlanıyor. Bir diğer yandan benim fark ettiğim durum, arka tarafına baktığınızda dört bin doksanla beraber şu arkadaki hava kanalı dört bin yetmiş Ti'de daha geniş yapılmış. Yani aslında ısının daha iyi dengelenmesi için belki üzerine çalışma yaparak şuradaki yapraklar biraz daha geniş durumda. Burada Supreme logomuzu görüyoruz. Burası yine aydınlatmalı ki buradaki Supreme yazısı ve M S I yazısında da R G B aydınlatmamız var. Arka tarafta işlemcinin arka tarafını görüyoruz ve port yapısında da yine üç DisplayPort, bir adet H D M I bağlantımız var. DisplayPort versiyon bir nokta dört A, H D M I'ler iki nokta bir A olduğunu söyleyelim. V R R desteği de mevcut. Güç tarafına geldiğimizde ise güç tarafında bu sefer birazcık daha azaltılmış. dört bin doksandaki gibi toplamda dörtlü P C I Express girişini teke çeviren değil, Üçlü durum var. Bu da demektir ki bizlere yirmi dört pini on iki pine çeviren bir durum var. Bunu NVIDIA tarafından üretilerek, e, üreticilere veriliyor. dört bin doksanda o yanma erime durumları vardı. Bunda üçe indiği için daha iyi. Sadece dikkat edeceğiniz taraflardan biri, bunların her birine ayrı P C I Express güç kaynağı bağlantısı bağlamanız önemli. Yani güç kaynağında biliyorsunuz iki adet sekiz pin olarak gelir. Siz onları burada yan yana bir tanesini, diğerini bir tanesini değil, üç ayrı kabloyla bağlamanız çok daha önemli. İşlemcinin yani ekran kartının daha düzgün çalışması için buradaki girişte on iki pin olduğunu söyleyelim o yeni standarttaki durumda. Hemen yanında Gaming ve Silent arasında geçiş yapabileceğiniz BIOS switch'imiz var ve burada da hızda da çok ufak bir değişiklik oluyor. Birazdan o verileri sizlere söyleyeceğim. Bunun dışında tabii ki kalınlık, ağırlık, performans noktasında gayet iyi seviyede ki dört bin doksana göre daha alınabilir, daha şey olacağını kendi açımdan düşünüyorum. dört bin yetmiş Ti'nin genel özelliklerine baktığımızda T S M C'nin dört nanometre sürecinden geçiyor. Nvidia'ya özel yapılmış bir bu süreçten geçiyor. otuz beş virgül sekiz milyar transistör, yedi bin altı yüz seksen adet CUDA çekirdeği, iki yüz kırk adet dördüncü nesil tensör, altmış adet de üçüncü nesil R T çekirdeğimiz bu arkadaşımızda bulunuyor. Yine D L S S üç desteğimiz var. dört bin serisinde zaten bu olacak. Ama D L S S iki performansını da tabii ki alabiliyorsunuz. Çünkü D L S S üç kendi içerisindeki optik sistemle beraber artık onu başka bir yerde değil, ekran kartının içinde görüntüyü birleştirme yapıyordu biliyorsunuz. Burada da iki bin altı yüz on megahertzlik bir boost frekansımız var bunun için. Ama M S I tarafında girip işte gaming ya da silent fark etmeksizin oyunda boost frekansını aldığınızda iki bin altı yüz on megahertz bizlere iki bin yedi yüz kırk beş megahertz oluyor. Gerçekten burada ciddi bir frekans artışını görüyoruz. Eğer M S I Center'ı indirip oradan Extreme Performans ayarlarını açarsanız iki bin sekiz yüz altmış megahertz'e de çıkıyorsunuz. Bu kart iki bin altı yüz ondan iki bin sekiz yüz altmışa kadar yükseltilmiş oluyor. Bu konuda önemli bir avantajı var. Zaten on iki gigabayt G D D R altı belleği olduğunu biliyoruz. Kutuda da yazıyor. Bu yirmi bir gigabit bölü saniyelik bir bellek hızıyla beraber yüz doksan iki bitlikte bellek arayüzünü kullandığını söyleyelim. dört K'da iki yüz kırk hertz'e kadar, sekiz K'da altmış hertz'e kadar teknik olarak bu DisplayPort ve H D M I'den görüntüyü sizlere verebildiğini söyleyelim. T D P değeri iki yüz seksen beş watt, kabul edilebilir seviyede, en azından dört bin doksan gibi aşırı yükseklerde değil. Burada önerilen yedi yüz watt diyorlar ama siz sekiz yüz ila bin arasında kullanmanız daha doğru, daha stabil olur diye düşünüyorum. Çünkü kullanacağınız işlemci, işte RAM'ler, depolama birimleriyle falan o gereksinim artacaktır. O yüzden burada kendiniz bir bin wattlık ya da işte sekiz yüz watt arasında bir değerde güç kaynağı almanız çok daha doğru olabileceğini Söyleyelim. Biz on üç bin dokuz yüz K ile beraber bu sistemde test ediyoruz. bin wattlık bir güç kaynağı kullandık ve isterseniz bu dört bin yetmiş Ti'nin işte şöyle uçuyor böyle kaçıyor durumlarını direkt performans testlerinde görmüş olalım.
Şimdi önümde de ekranı açtım. Gerçekten baktığımızda dört bin doksanla kıyasladığımız durumlarda ciddi bir F P S farkı var mı? Var. Yani örnek veriyorum, F bir yirmi ikide gördünüz yüz yetmiş F P S alıyordu dört bin doksan. Aynı sistemde sadece ekran kartını değiştirdiğimizde ise yüz yedi F P S'e düşüyoruz. Aynı özelliklere baktığımızda evet, bir böyle elli altmış F P S'lik fark var. Bu tabii ki dört bin doksana göre daha kırpılmış olduğunu bizlere gösteriyor. Ancak yani yine genel olarak baktığımda dört K'da olabilecek en yüksek ayarlar. Bunun altını çiziyorum çünkü testlerde orada en yüksek ayarlar artı ya da olabilecek en yüksek ayarlar diye yazmamızın sebebi şu. Ben sadece orada en yüksek ayarları alıp teste girmek değil, en yüksek ayarlardan sonra aşağıdaki ekstra ayarlarda arttırabildiğiniz durum varsa custom'a düşsek bile bu şekilde yapıyorum ve ekran kartını bir oyunda zorlanabilecek en yüksek ayarlara getirdiğimizde bile bir Cyberpunk'ta altmış bir F P S'i görmekteyim. Diğerlerinin hepsinde altmışın üzerinde değerler verebiliyor. Evet, Flight Simulator'da altında kalıyor ama ben orada işte işin gerçekten cılkını çıkartmış oluyorum ki dört bin doksan bile doksan bir F P S'e çıkıyordu. Onu daha mantıklı ayarlara getirdiğinizde o da altmışın üstüne zaten çıkacaktır. E, bu açıdan baktığımızda dört bin yetmiş Ti oyun noktasında gerçekten iyi bir durumda ki şimdi biz tabii ki daha lanse edilmeden önce bu cihazı test ettiğimiz için test olarak verilen, e, sürücüyü kullandık. Ama globale çıktıktan sonra eksikler, hatalar, belki performans iyileştirmeleri, oyunlara göre ayarlamalar geldikten sonra birçok oyunda çok daha iyi performans sergileyecektir diye düşünüyorum. Ve işte dört bin sekseni denememiş olsam da, e, deneyen arkadaşlardan vesaire gördüğüm durumları dört bin doksana da baktığımızda evet, en mantıklı tercih dört bin yetmiş Ti'den yana olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki dört bin yetmişler, dört bin altmışlar, dört bin elliler geldiğinde performans çok ciddi oranda değişecek gibi. Çünkü kıyasladığımızda üç bin doksanın çok üzerinde performans verebilen bir kart var. Yani aynı durumda bile çok daha iyi sonuç verebiliyor. D L S S üç destekleyen oyunlarda bunun avantajını ciddi oranda artıya geçiriyor. E bunların hepsini düşündüğümüzde dört bin serisinde evet şimdi anlıyoruz ki daha iyi durumlar mevcut. Ama bir diğer yandan tabii ki A M D'nin yedi bin serisi, Radeon yedi bin serisi ekran kartlarıyla da kıyaslamak lazım. Bunları da yaptığımızda tam performansını net bir şekilde biz de görüp sizlere paylaşmış olacağız. İlerleyen dönemlerde dört bin yetmiş Ti'yi dediğim gibi direkt üç bin doksanla da ayrı ayrı kıyaslarız güncel oyunlarla beraber.
Bir diğer yandan A M D ile kıyaslarız. Çıkacak diğer kartlarla beraber performanslarına bakmış olacağız diyelim. Ben bu kartı işte eleştirebileceğim en büyük nokta yine fazla güç gerektirmesi. Aslında T D P değeri daha makul yere gelmiş olsa da şöyle bir dönüştürücüye kalmanız. E zaten modüler yapıda üç tane buraya P C I Express falan bağlamanız gerektiğini ve bunların her birinin ayrı kablo olması gerektiğini düşünürsek dört bin doksanın gereksinimleri burada da var. Ama daha makul bir şekilde sizlere bunu sunuyor. Yine büyük bir kasa. E hadi en iyi işlemciyi almanıza gerek yok. Ben on üç bin dokuz yüz K ile denedim ama burada i yedi ile de rahat rahat kullanabilirsiniz. Bence i beş ile bile kullanılabilir. Yani o throttling'e çok gireceğini düşünmüyorum. Ya da A M D'nin Ryzen yedi dokuz serisindeki işlemciler olabilir. Bu açıdan baktığımızda evet daha alınabilir ama yine sunduğu alanla anakartta kaplayacağı bol bol slotluk yerler, yani burada teknik açıdan üç slot gibi görünüyor ama üstteki yükseltisi dördüncü slotu da zorluyor. Oraya bir koyacağınız ürünün çok kalın olmaması gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda büyük, ağır, hantal ama performans tarafında saf bir dört K performansını bizlere sağladığını görüyoruz. Bu kadar ayarları abartmadan daha yani direkt otomatik bir en yüksek ayarları alsanız benim gibi bütün değerleri sona getirmeden zaten çatır çatır size dört K'da oyun oynatacak anlamına da geliyor. Gerçek bir dört K performansını veren şu anki en ucuz kart diyebiliriz diye düşünüyorum. Oyun testlerinin yanı sıra zaten benchmarkları da sıraladık. Orada da sonuçları gördünüz. Buradaki önemli noktalardan biri özellikle siz kendi ekran kartınızla beraber kıyaslayın. Evet, dört bin doksana nazaran ciddi bir düşüş varmış gibi geliyor. Ama eski kartlara baktığımızda ortada ciddi bir yükseliş var. Yani dört bin doksanla böyle biraz işi arşa çıkardıkları için burada birazcık düşüş varmış gibi görünse de aslında bir problem görünmüyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? dört bin yetmiş Ti'nin bu performansını, bu yapısını beğendiniz mi? Lütfen sizler de aşağıda düşüncelerinizi aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir ekran kartı videomuzda ve kıyaslamalarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.